Şimdi şunu söylemek istiyorum kardeşlerim. Lütfen yardım yapıyorsanız bildiğiniz kimselerden başlayın. Dışarıda nice insanlar var böyle efendim sizlere gelip para toplayan, sonra da alkol alan, içen ve siz günaha giriyorsunuz. Bak fetvayı söylüyorum. Bundan yüz sene önce bir dilenciye para verseydiniz belki böyle olmaz ama günümüzde şu anda dilenciler kardeşlerim, inanın ben gözümle gördüm. Dilencilik yapan insanların alkol alıp bazı alkol yapan şeyleri böyle yani kafayı götüren şeyleri alıp dilencilikle alıp evine götürdüklerini biliyorum. Onun için dilenciye de para verelim derken günaha da girmeyin günümüzde. Önce hocam yardım yapacağız kime? Önce tanıdığınızdan başlayacaksınız. Akrabalarınızdan iki kat sevabı var. Akrabalarınızdan öksüz yetim var mı? Parası pulu olmayan var mı? Onlara yardım edeceksiniz, bu bir. İkincisi hocaya gideceksiniz. Hocam bu mahallede veya şurada veya senin bildiğin işte e, okuyamayan Müslüman çocuklar var mı? Okuyamayan vatana milleti faydalı olacak ben çocuklar okutayım. Veyahut da işte fakir fukara var mı? Öksüz yetim var mı? Ben bunlara yardım edeyim diye hocalarımıza da soracaksınız. Bunlar da son derece önemli değerli kardeşlerim. Şimdi insanlar bazen kafalarına göre böyle yardım yapıyorlar. Dolayısıyla yanlış yerlere gidebiliyor. on beş Temmuz'da gördünüz. Ben vaazlarımı hep anlatıyordum. Bakın yaptığınız yardımlar yarın terör örgütlerine gider, bu ülkeyi yıkmak isterler, yıkmak için uğraşırlar diye vaazlarda söylüyordum kardeşlerim. iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beşte hep söyledim. iki bin on altıda oldu olay. Ya adamlar sizden para toplarlar, devlete düşman teröriste yetiştirirler. Senin de haberin olmaz. Ondan sonra da hocam ben vebal altında mıyım? E sen bana sordun mu? Sen gelip hocaya sordun mu? Hocam ben yardımı kime yapacağım? Yardımı da bilerekten, bak Kur'an-ı Kerim'de Allah tam sekiz yüz küsür ayette, sekiz yüz küsür ayette Allah diyor ki aklınızı kullanmaz mısınız? Düşünmez misiniz? Allah bize bir akıl verdi. Onun için değerli kardeşlerim, Müslüman akıllı olacak, akıllı hareket edecek değerli kardeşlerim.